Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün sizinle bu görmüş olduğunuz iki renkli motifi öreceğiz. Yapımı kolay, farklı, değişik en azından. Farklı şeyler arayanlar için bir model. Beraberce örelim. iki buçuk milim tığım var arkadaşlar. Büyüklüğünü de söyleyeyim. Yani çok aşırı büyük değil tabii ki bu. Kaç santimlik? sekiz buçuk santim, dokuz santim civarında bir motif. Hemen yapılışına başlayalım. Sarı rengi bu sefer yeşille deneyeceğim. Biraz koyu renk belki ama hep aynı renkleri kullanıyorum diğer türlü. Ben farklı renk kullanmayı da seviyorum. O yüzden bunu bu şekilde örmek istedim. Şimdi beş tane zincirimi çektim. İlk zincirimin içerisine kaydırma yapıp küçük bir halka elde ettim. üç zincirimi çekiyorum. Tığ üstü alıyorum. Aynı halkanın içerisine iki kere de çıktım. Tekli trabzan yapıyorum. Tığ üstü aldım. iki iki. Şimdi arada üç zincir çektim. Tabii ki ipimi de gezdiriyorum. Temiz olması için onu da onun üzerine yapıyorum ve böylece sağlam ve arkamda temiz olmuş oluyor. üç tane trabzanı yan yana yapıyorum arkadaşlar. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar üç trabzanı yan yana yapıyorum. Yine üç zincir. Bu birinci sıramız bu şekilde tamamlanacak. Şuradaki artık bu ipi kesebilirim. Şimdi bir iki zincir çekiyorum. Şuradaki ilk trabzanımın üzerine küçük bir tekli trabzan yapıyorum. Ortada kalmasını istediğim için. Şimdi üç zincir çekiyorum buraya. bir iki. iki tane daha trabzan yapıyorum. üç trabzan yapmış oluyorum. Yani köşenin yarısını şimdi yaptım. Yarısını sonra yapacağım demek bu. Şimdi arada bir zincir çekerek bir sonraki trabzanın üzerine geçiyorum. Şimdi bir sonraki boşluğuma geçiyorum. Köşemi yapıyorum. üç trabzanımı yaptım. Yine üç zincir çektim. Yine aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. Köşemizi bu şekilde yapıyoruz. Bir sonrakine köşeye geçiyorum. Aynı işlemleri yapıyorum arkadaşlar. üç trabzan, üç zincir, yine üç trabzan.
Arada bir zincir. Bir sonraki köşemi yapıyorum. Yine üç trabzan ve üç zincir. üç trabzanımı tamamladım. Arada bir zincir çekip trabzanın şeyin köşenin yarısını önceden yapmıştım üç trabzanla. Şimdi üç trabzan daha çekip bu köşeyi tamamlayacağım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuradaki başlangıç noktasına kaydırma yaptım. Şuraya geldik arkadaşlar. Şu sarının ikinci sırasını tamamladık. Şu dışta şuraları yapacağımız yuvaları şimdi yapacağız. Nasıl yapıyoruz onu? Bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum yani. Tekrar sık iğne yapıyorum. Şurayı yapacağım şimdi bakın. Şurasını yapıp bakın şurada birer tane atlayıp şuraya zincir çekeceğiz. beş tane. Şimdi burayı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlkini atlıyorum, ikincinin üzerine batıyorum. Sık iğne yaptım. Trabzanların üzerine iki tane sık iğne yaptım. Boşluğa da iki tane sık iğne yaptım. Şimdi burada boşlukta e, boşluk dediğim köşede yani iki zincir çekiyorum. Hemen yanına yine iki tane sık iğne yapıyorum. Bir trabzan üzerine iki, üç tane trabzanımız var ya yan yana. İlk ikisinin üzerine sık iğne yapıyorum. Sonuncuya yapmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip bir tane atlayıp bir sonrakine. Yine aynı şekilde iki sık iğne yaptım trabzanların üzerine. iki tane de köşeye yaptım. iki zincir çekiyorum ve yine iki sık iğne yapıyorum. Bakın şurada köşemizi oluşturduk. Bir de burada böyle bir halka oluşturduk. Aynısından burada da var. Şimdi yine yapıyorum. beş zincir çekip bu sırayı da bu şekilde bitirip sarıyla işimiz bitecek arkadaşlar. Diğer rengimize geçeceğiz. Yine beş zincir çekiyorum. Burada daha fazla zincir çekebilirsiniz. altı da çekebilirsiniz. yedi de ipinizin kalınlık ve incelik durumuna göre.
Şimdi üç zincirimi iki zincirimi çekiyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Hatta bir dakika, iki burada vardı. iki de tane yaptım. Şimdi ilk başladığım yere zincir çekmiştim ya başlarken. Oraya kaydırma yapıp ipimi kesiyorum. Yeşille yapacağım kısım bitti. Şu yeşilin hemen ucunu içeri alayım. Şimdi gelelim bir sonraki rengimize. Krem rengiyle üstünü yapmayı uygun gördüm. Tabii ki siz elinizdeki istediğiniz herhangi bir renkle bunu yapabilirsiniz. İpimi hemen bir yere sabitleyecek şekilde getiriyorum arkadaşlar. Şimdi burada, burada şu başlangıç noktası şurası olacak bakın. Şurası olacak. Buradan bu sefer köşe buradaydı ya. Köşenin şekli değişecek, yeri değişecek. Buradan devam edecek arkadaşlar. Dolayısıyla bu köşe dediğimiz ilk başlangıçta köşe olan kısmı ipimi sabitledim. Şimdi buradan ipimi gezdirerek zincir çekiyorum. Bu şekilde bir öne bir arkaya vererek zincirimi çektim. Böylece ipin ucundaki fazlalık olan kısmı kamufle etmiş oldum. Şimdi burada kaç zincir çektim? bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığ üstü aldım. Şu boşluğun içerisine tekli trabzan yapıyorum. Tığ üstü aldım. İki defa da çıktım. Tekli trabzan oluşturuyorum. Kaç tane? dört tane. Bakın şurayı yaptık. Şuraya buradan başladık. Şuraya geldik. Şimdi arada bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere dört tane daha yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu tepede zincir çektiğimiz iki tane zincir çektiğimiz kısım vardı. Oraya batıyorum. Yine beş zincir çekiyorum. Yine şuradaki yaptığımız beş zincirlik yuvanın içerisine geliyorum ve köşemi oluşturuyorum. Köşelerin yerlerini değiştiriyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yere dört tane tekli trabzan yapıyorum. Yine beş zincir çekip şuradaki iki zincir çektiğim kısmın içerisine batıyorum. Yine beş zincir çekiyorum. Yine şuradaki boşluğa. Çok keyifli bir model. Öyle zorlayacak bir yönü yok arkadaşlar.
Şimdi üç zincir çektim. Yine aynı yere köşemin devamını yapıyorum. Dördüncüyü de yaptım. Yine zincirlerimi çektim. Bu ara yerde çektiğiniz zincir beş tane çektiğinizde çok geliyorsa arkadaşlar, hani görsel olarak çirkin geliyorsa size dörde indirin. Az geliyor, topluyorsa beşe çıkarın. Bunlar çok e, zor şeyler değil. Yapabileceğiniz değişiklikler. Şimdi son kıyı şeyimi, köşemi yapıyorum. iki, üç ve dört. Şimdi zincirimi çekiyorum. İlk başlangıç yerine yine bağlantımı yaptım. Şimdi bakın şuradayız. Şu ilk sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıramızdayız. İkinci sıramızdan devam edelim. bir, iki, üç. üç zincir üst, bir sonraki sıraya çıkmak için çekiyoruz. Şuradan bu tarafa geçmek için de beş çekmiştik daha önce. Yine beş çekelim. Toplamda o halde ne yaptık? sekiz zincir çektik. Geldim. Trabzanların üzerine trabzan yapıyorum. bir, iki sırayla üç, atlamayalım lütfen. dört, iki tane de köşenin içerisine yapıyorum. altı. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Yine köşenin içerisine iki tane yapıyorum. Sonra da burada dört trabzanım vardı ya, her birinin üzerine trabzan yapıyorum. Toplamda altı olmuş oluyor böylece. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim yine. Tığ üstü aldım. Buradaki tepe noktasının üzerine bir trabzan yaptım. Yine beş zincir çektim. Şuradaki trabzan üzerine geldim. Burada her bir trabzan üzerine batarak ilerliyorum. Yani dört tane olacak. Sonra da köşenin içerisinde artırma yapıp altıya çıkaracağım. Bakın. Şimdi üç zincirimi yine çektim. Yine köşenin içerisine batıyorum. iki trabzan üzerine batıyorum. üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine bu şekilde.
Aynı bu şekilde arkadaşlar. Bakın modelimiz. Tamamlayıp gelelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şuradan bir, iki, üçüncünün içerisine şöyle kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve burada sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Son sıramız komple sık iğne. beş zincirin olduğu yere beş tane sık iğne. Trabzanların üzerine birer tane sık iğne. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olacağız. Burada boşluğun içerisine geldiğimizde iki sık iğne yapıyorum. Sonra üç zincir çekip yine aynı yere sık iğne yapıyorum. iki tane. Sonra trabzanların üzerine batıyorum sık iğnelerimi. Şimdi beş zincirlik boşluğa geldim. Buraya da beş tane sık iğne yapıyorum. Trabzan üzerine yine batıyorum. Yine beş zincirimi çekiyorum. beş zincirin üzerine sık iğnemi yapıyorum. beş tane çok geldiğini düşünürseniz dört de yapabilirsiniz sık iğnelerinizi. Burada şimdi üç zincirimi çekiyorum ve bu şekilde burayı bitiriyorum. Zorlayacak bir model değil arkadaşlar. Böyle farklı olsun, iki renkli olsun. Bazıları tek renkli, ip kesmeyi sevmediği için tek renkli bitecek modeller arıyor. Bazısı da diyor ki renklilik, farklılık güzeldir deyip farklı şeyler arayanlarımız için böyle bir model örmüş olduk bugün. Yine köşeye geldik. İki zincirimizi çekelim. üç zincir hatta. Burada sık iğnemizi yapıyoruz. Yine trabzanların üzerine batarak sona geliyoruz. bir, iki, üç, dört. Beşincisini şunun tepesine geliyorum arkadaşlar. Trabzanın tepesine. Bakın bu şekilde.
Yine köşemizin içerisine iki tane dolduruyoruz. Zincirimizi çekip yine dolduruyoruz ve bu artık son kısım. Bitiyor modelimiz. Şimdi buraya da dört tanemizi yapalım. İlk başlangıç noktasına kaydırma yapıp bir zincir çekip ipimizi keselim. İpimizin ucunu şuradan gizleyelim de kötü görünmesin. Evet, bakın büyük değil ama güzel. Yani orta büyüklükte diyeceğimiz büyüklükte. Elinizde şekil vermeniz çok önemli arkadaşlar. Bakın renk değişince sanki model de farklılaşmış gibi duruyor değil mi? Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kolay olsun, hızlı bitsin, farklı görünsün diyorsanız sizin için ideal bir model. Ee, videomuzu burada bitirirken arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olur, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.